Fransa, akıllı sayaç kullanımını zorunlu hale getiriyor. Fransa'nın enerji dağıtım şirketi Enedis, Linky adlı yeni nesil akıllı elektrik sayaçlarını kullanmayı reddeden tüketicilere yıllık altmış altı euro ek ücret uygulayacak. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla mevcut manuel sayaçları kullanmaya devam etmek isteyen tüketiciler, her yıl altmış altı virgül altmış altı euro fazladan ödeme yapacak. Bu ücret, manuel sayaç okuma işlemlerinin maliyeti gerekçe gösterilerek uygulanacak. Şu ana kadar sayaçlarını değiştirmeyen iki virgül bir milyon haneyi etkileyen yeni düzenleme, Linky sayaçlarını kullanan tüketicilere ise iki ayda bir dört virgül on sekiz euro ödeme yapılmasını öngörüyor. Akıllı sayaçlar, gerçek zamanlı elektrik tüketimi takibi sağlarken, faturaların daha doğru hesaplanmasını da mümkün kılıyor. Enedis, manuel sayaç okuma hizmetinin iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayı itibarıyla tamamen kaldırılacağını ve teknik bir engel olmadığı sürece sayaç değiştirmeyi reddetme hakkının sona ereceğini açıkladı. Ancak bu yeni ücretlendirme, akıllı sayaç kullanımını reddeden vatandaşlar arasında çeşitli tepkilere yol açmış durumda.